Evet arkadaşlar, bu da şöyle söyleyeyim size, zor bulunabilecek bir bağlama diyeyim. elli bir tekne, dut, yarma, yaklaşık seksen yıllık bir tekneymiş bu. Ben bunu bir şekilde aldım, öyle söyleyeyim size. Ve çok fedakarlık ettim yalnız alırken, onu söyleyeyim. Yaptım bunu tabii ki kendi zevkime göre ve sesini dinleyelim. Küstürdün gönlümü güldüremedin. Küstürdün gönlümü güldüremedin. Baharın Oldu, yazım kış oldu. Gönüle yarini bulduramadım. Baharım güz oldu, yazım kış oldu. Gönüle yarini bulduramadım. Baharım güz oldu, yazım kış oldu. Garibim yoldaşım bu dertli sazım. Garibim yoldaşım bu dertli sazım. Feleğin elinden yazılmış yazım. Dünyaya geleli gülmedi yüzüm. Baharım güz oldu, yazım kış oldu. Dünyaya geleli gülmedi yüzüm. Baharım güz oldu, yazım kış oldu. Evet arkadaşlar, bu da elli bir tekne, seksen yıllık bir bağlamaydı, yarma. Hiçbir kırığı olmayan, yani şöyle söyleyeyim sadece, şurada çok eskiden kalma küçücük bir çatlak var. Şurada, o da neredeyse gözle görülemeyecek şekilde. Başka da haricinde hiçbir hemen hemen hatasız bir tekne. Yani bu şekil bir tekneyi bulmak hakikaten çok zor. Onu söyleyeyim. Evet. Bu kadar büyük olmasına rağmen de ben ölçü olarak çalınabilirliği kolay olsun diye biraz kısa düşürdüm sapı. Daha rahat çalım. Evet, takdirlerinize sundum. Teşekkür ederim.